Merhabalar. Bu bölümümüzde gazete sayfamızın manşet bölümüne nasıl resim ekleyeceğimizi göreceğiz. Burada gördüğünüz resmi nasıl buraya ekleyebileceğimizi anlatacağız. İlk, ilk olarak bir resime ihtiyacımız var. Resmimizde bu gazete sayfa başka bir yerden alıyoruz. Sağ tıklayıp resmi kay-, farklı kaydet deyip iGat diye kaydediyoruz. Ardından Photoshop programımızı açıyoruz. Burada resmimizi önce açmamız gerekiyor. Open tıklıyoruz ve iGat'ı açıyoruz. Sonra resmimizi istediğimiz ölçülerde boyutlandırmamız gerekiyor. Bunun için Crop butonunu tıklıyorum. Yukarıda ölçü veriyorum buna. altı yüz altmış piksele iki yüz yetmiş piksel. Bizim resim ölçümüz bu, bu oranlarda olması gerekiyor. Ve resmi bu ölçüde kırpıyorum. Fareyle şöyle aşağı doğru indiriyorum biraz. Enter'a basıyorum. Resmimiz bu, öl-, bu ölçüye gelmiş oluyor. Şimdi resmimin üzerine bir yazı yazmak istiyoruz. Bunun için de haberin yazısını alabiliriz. Başlık yazısını kopyalıyorum. Photoshop'a gelip T'ye tıkladık burada. T'den sonra resmin üzerine tıklayıp kontrol V ile yazımızı yapıştırıyoruz. Sonra ok işaretine basıyorum yazıdan çıkmak için. Şimdi yazımızı boyutlandırmamız gerekiyor. Buradan yirmi dört punto yapıyoruz yazımızı. Şu an yazımız bu şekilde siyah bir ekran olduğu için gözükmüyor. Bunu göstermek için Layers'a tıklıyorum ve burayı çift tıklıyorum. Yazının üzerine tıklarsanız yazı, yazıyı düzeltme bölümü çıkar. Yazının üzerine tıklamayıp kenarını boşluğa tıklarsanız şekillendirme, layer stilleri çıkar. Şimdi burada yazımızın arkasına bir önce yazımızın rengini geçişli bir renk yapıyoruz böyle. Mesela Şuradan bir turuncu bir renk alalım. Hatta bunu koyu yapalım biraz. Bunu da biraz aynı rengin açığını yapalım. Şöyle buradan da tutup yazının şeklini düzeltebilirsiniz. Şimdi yazımıza bir çerçeve oluşturalım. Bunu çerçevesini bir yapalım. Color'unu beyaz yapalım. Bakalım nasıl gözükecek. Bir de yazımıza gölge verelim. Gölgenin şeklini de ayarladıktan sonra OK diyorum. Yazımız bu şekilde oluştu şimdi. Bir de yazımızın arkasına bir yarı siyah bir şerit koyalım. Yazımız daha düzgün okunur diye düşünerekten. Onun için de bir layer oluşturmamız gerekiyor. Bir layer oluşturuyoruz. Ardından bu şekilde bir <clears throat> şekil oluşturuyoruz. Şimdi buraya bir çizelim. Oka basıyorum tekrar. Kontrol T ile bu şekli büyütebilirim. Sonra Enter'a basarım. Tekrar layer'a geliyorum. Bunun görünürlüğünü biraz düşürüyorum, opasitesini. Buradan ayarlanabiliyor bu. Şimdi burayı kapatalım. Bu buraya koyduğumuz rengin e, başka renk olmasını istiyorsak şimdi onu da yapalım. Burada rengimizi değiştirelim. Mesela beyaz olsun.
Bu şekilde bir çalışmamız oldu. Şimdi bunu File Save As diyoruz. Farklı kaydet diyoruz. igot nokta jpeg formatında kaydediyoruz. Kalitesini de beş yapıyoruz. Şimdi resmimiz kaydedildi. Bunu sayfamızda nereye ekleyeceğimize bakalım önce. Diğer içerikler bölümünden şöyle yapalım. Diğer içerikler bölümünden manşet haberler var. Burayı açıyorum. Önce yazımızın bir yazımızı girmemiz gerekiyor. Yazımız neydi? Kopyalıyorum. Şimdi burada bir spot bölümü var. Bunu kopyalıyorum. Biz de spot bölümüne yapıştırıyoruz. Yalnız biraz uzun bir yazı. Şunu yarısını buradan kesiyorum. Detay bölümüne yapıştırıyorum. Şimdi detay ayrıntı yazısını alıyoruz. Kopyalıyoruz. Önce bunu bir not defterine yapıştırmamız gerekiyor. Üzerindeki stil, stillerin kalkması için. Buradan da kopyalayıp sistemimize yapıştırıyoruz bunu. Editörümüzün içine yapıştırdık. Şimdi etiket veriyorum buna. iGot Duyuru Gazetesi gibi etiketlerimizi de oluşturduk. Bu yazı seksen defa okunmuş. Biz de buraya seksen yazalım. seksenden başlasın okunmaya. Ve bu yazının bir tarihi vardı. on dört Mayıs. Biz de burayı on dört Mayıs yapalım. Ve yazımızı kaydedelim. Yazımızı kaydettikten sonra resim bölümüne tıklıyorum. Tek resim ekleyi tıklıyorum. Ve az önce yaptığımız resmi dosyamızdan bulup aç diyorum. Yazı, resme başlık olarak iGot'ı yazıyorum. Bunu yazmayabilirsiniz ama yazarsanız da sayfamızda çıkacak. Kaydet diyorum.
Eklenen resim galeri resmi olarak burada gözüküyor. Bizim resmimiz galeri resmi değil, manşet resmi olmasını istiyoruz. Bu kadar çalışmadan sonra sayfamızda şimdi gözükecek. Önce sayfamızı bir yeniliyorum. Bakın, sayfamızda bu şekilde yazı çıktı. Fakat kısa başlık bölümümüz başlığımızın çok uzun olduğu için burada iki satır halinde gözüktü. Hemen bunu düzeltelim. Manşet haberlere giriyorum. AYGAD üyeleri sertifikalarını aldılar diye başlığımızı kısaltalım. Şimdi bakalım nasıl gözükecek. Evet. Şimdi daha düzgün gözüktü. Yazımızın detayı da nasıl gözüküyor bir görelim. Yazımızın başlığı, spot bölümü ve detay bölümü burada gözüküyor.